Merhaba çocuklar. Bugün çevremize biraz daha dikkatli bakacağız. Etrafınızda neler var? Masanızdaki kalem, içtiğiniz su, tuttuğunuz kitap, oturduğunuz sandalye. Bunların hepsi birer madde. Bütün maddeler aynı mıdır? Peki bir maddeyi nasıl tanırız? Çevremizde sürekli dokunduğumuz ve kullandığımız maddeleri ne kadar iyi tanıyoruz? Hadi bunu birlikte öğrenelim. Bir maddeyi tanımak için bakmamız gereken iki temel özellik vardır. Bunlar kütle ve hacimdir. Kütle bir nesnenin ne kadar madde içerdiğini gösterir. Mesela sabah kahvaltıda ekmeğin ne kadar ağır olduğunu hissedersiniz. İşte bu kütlesidir. Hacim ise bir maddenin ne kadar yer kapladığını ifade eder. Örneğin tencereye su doldurduğunuzda su tencerenin boşluğunu doldurur. Eğer fazla koyarsanız su taşar. Günlük hayatımızda kütle ve hacimle sıkça karşılaşıyoruz. Markete gittiğinizde çantanızın neden ağır olduğunu kütleyle açıklayabiliriz. Bir bardak suyun ne kadar dolduğunu, yani yer kapladığını hacimle ifade ederiz. Unutmayın, her maddenin kütlesi ve hacmi farklıdır. Bu özellikler maddeleri birbirinden ayırmamıza yardımcı olur. Bugün çevremizi daha yakından tanımayı öğrendik. Kütle ve hacim gibi özelliklerle maddeleri nasıl tanımlayabileceğimizi gördük. Şimdi çevrenize bir kez daha dikkatlice bakın. Masanızdaki nesnelerin kütlesini ve hacmini tahmin edin. Hangi nesne daha ağır? Hangisi daha çok yer kaplıyor? Bir dahaki keşif yolculuğumuzda görüşmek üzere.